She doesn't mind. Girl, I got you so high, and I know you like. So come on, push it on me. If it feels alright, wanna drop it low and bring it up. No, she doesn't mind. I, she doesn't mind.
Were mine. I wish I could go back to the very first day.
Sahil kenarında hemen böyle İtalyan bir restoranda bulunuyoruz. Burada kendimiz için bir pizza siparişi verdik. Pizzamız geldi. Tuna balığından yapılmış olan bir pizza. Buna ödediğimiz ücret sekiz buçuk euro. Türk parası olarak da üç yüz T L yapıyor. Yediğim en güzel pizzalardan bir tanesi. Bir de güzel bir panorama, sahil kenarında bu pizza yemek ayrı bir güzellik. Bu adanın en güzel taraflarından bir tanesi de gün batımı. Gördüğünüz bütün bu kalabalık gün batımını izlemeye geldi. Evet, gördüğünüz gibi güneş batmak üzere. Bu adaya geldiğinizde yaptırmanız gereken şeylerden bir tanesi de masaj. Bugün bu deneyimi sizlerle paylaşacağım. Hello.
Hi. How are you?
I am good.
Every, every day good.
Oh, every day good.
İbrahim, ayak masajı yaptıracaksın.
Evet.
Güzel ama değil mi ayak masajı?
Çok harika.
Bir saat boyunca ve fazla bir para da değil.
Evet, dinleniyorsun. Değil değil.
beş yüz peso ayak masajı oluyoruz. Hi. Hi.
Hi, hi, hi. Nagtatap kayo, mami.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
Masajımızı olduk. Bu adanın akşamları, geceleri nasıl oluyor? Kısaca bu vlogda bunları size göstereceğim. Hadi bu adanın eğlencesine doğru gidelim. Birçok restoranın mutfağını böyle hemen görebiliyorsunuz. Karşınızda, önünüzde yemekler yapılıyor. Şu anda erken bir saat ama bu gece kulübün içerisini göstermek istiyorum. Hello. Hi. Hi. Karşımızda güzel bir mekan, müzikli bir restoran. Burada da hi, how are you? Yeah, thank you. Hi. <laughs> Evet, burada gördüğünüz balık renk okyanus balıklarını seçiyorsunuz. Burada tartıyorsunuz. Kiloları belli. Küçük bir servis ücretiyle pişiriyorlar. Thank you, salamat. Adanın iç taraflarında da güzel mekanlar bulunuyor. Alışveriş yapabileceğiniz mağazalar, restoranlar. Bu adanın insanların en yoğun olduğu yer Station iki ve buranın plajı da gerçekten Station bir ve Station üçe göre daha da güzel. Burada da böyle güzel bir restoran bulunuyor. Yine balık restoranı. Canlı müzik eşliğinde güzel bir akşam yemeği. Ay. Buradaki restoranlarda yemek yerken farklı şovlar da izleyebilirsiniz. Şef.
Hello, ma'am, chef.
<laughs> Burada hediyelik eşya satan yerler var. Burada güzel bir şey var. Burada aldığınız anahtarlıkların arkasına hediye edeceğiniz kişilerin isimlerini yazıyorlar. yedi tanesi yüz peso. Bu yazı için herhangi bir ücret almıyorlar.
A T V package na lang, ma'am.
So, hello.
Hello, welcome to Boracay. We have a live and fire dance here.
Yeah, boy, thank you. No money. Boss, boss.
No money. Ah, boss, manager, amo.
Yeah.
Boss, manager, amo.
<laughs> No money, no honey.
No money, no honey.
<laughs> Okay, thank you.
Ah.
Salamat.
We have a fire dance here, ah. Don't forget, ah.
Yeah, okay.
Here at Little Time. We have a live band and fire dance.
Okay. Okay.
If not delicious, no payment.
Come. Evet, şu içeriye de bir göz atalım. Hemen burada elbise satan hi,
Hi.
küçük butikler var. Böyle farklı yerlere de çıkabiliyorsunuz. Ön taraf butik ama iç tarafa geçtiğiniz zaman restoranlar, barlarla karşılaşabiliyorsunuz. Hi. Evet, burada bir bar var. Canlı müzik yapılıyor. Aynı zamanda etrafında da balık restoranları bulunuyor.
Filipin mutfağının olduğu bir restoranta geldik. Burada ilginç bir şey gördüm. Hemen sizlere de göstermek istiyorum. Bu gördüğünüz Filipinler'de şehir içinde kullanılan dolmuşlar. Restoranın içerisine koymuşlar böyle. Bu dolmuşu bara çevirmişler. Hi. <laughs> Hi. Filipinlerin meşhur bir çorbası. İçerisinde et var. Böyle farklı sebzelerden oluşmuş bir çorba. Bunu daha önce ben tadımlamıştım. Hoşuma gitmişti. Tabii ki pirinç pilavımız. Şimdi bize afiyet olsun. İçtiğimiz çorbanın ismi Bulalo. Filipin usulü bir çorba. Bizim damak tadımıza da yakın. Buna dediğim ücret on üç euro. T L olarak da yaklaşık sekiz yüz T L yapıyor. İki kişi rahatlıkla doyar.
We wanna let you know. Out of all the girls, you're my one and only girl. Ain't nobody in the world tonight.
Aşırı derecede bir sıcak var ama buranın gecesini size göstermek için bu sıcağa katlanılır. Şimdi biraz daha kendimiz için zaman ayıracağız. Ali abi, aşırı derecede sıcak var değil mi? Evet, bayağı sıcak. Şimdi bizim için eğlence zamanı. Kendimize bir kova bira söyledik. altı tane bira bulunuyor. Buna dediğimiz ücret altı yüz peso, bu da on euro yapıyor. Böyle güzel bir mekanda, müzikli mekanda iyi bir fiyat.
Baby, just to let me down. Mess me around and the worst of all. Never go, baby, when you see me.
I love you still, I need you, I need you more than anyone, darling.
You know that I have from the start.
So build me up,
build me up, buttercup, don't break my heart.
To you I'm a toy, but I could be the boy you adore if you just let me know.
But I
know you are true, I'm attracted to you. Anyone, darling, know that I have from the start.
So build me up, build me up, buttercup, don't break my heart. Yes, thank you so much. Give it up for our dancing
Şöyle. Ay. <laughs> Eğlence sahilde olduğu gibi denizde de devam ediyor. Çılgın tekne partileri.
Hello.
Benim hemen hemen her gün uğradığım bir mekan burası. Dondurmacı. Bu da mangodan dondurmalar yapıyorlar. Böyle gerçekten mango parçacıklarından yapılan dondurma. Fiyatları da bu şekilde. iki yüz altmış peso. Bu da yaklaşık dört euro yapıyor. Benim favorim bu. Mango parçacıkları dondurma şimdilik. Biraz kendimizi ödüllendirelim. Dondurmalarımız geldi. Bir vlog daha sonuna geldik. Bir sonraki vlogda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla. Hoşça kalın.